Arkadaşlar ben L P S Ecem'den Çiti. Ay. Merhaba arkadaşlar, ben L P S Ecem'den Sakız. Ay Mırnav. Bugün sizlerle bir video çekiyorum. Arkadaşlar biliyorum. Benim dört tane videom var. Nedeni çünkü fazla video yetiştiremiyorum. Çünkü çünkü arkadaşlar benim ben etütte kaldığımdan ödevim ödevimi yapıyorum. Yani fazla video çekemiyorum. Bu arada arkadaşlar yani arkadaşlarım bunu izlemesini çok isterim. Arkadaşlar bu az bu bir duyuru ve arkadan gelen ses için özür dilerim. Babam annemle konuşuyor. Bekleyin. Evet arkadaşlar, ben bir de bir tane ev tanıtımı yapmamıştım. Şimdi onu yapacağım. Evet arkadaşlar, evdeki eşyalar böyle iki tane çift böyle bir iki şey çıktı. Arkadaşlar pardon, abim bir şey kapattı, hemen diliyorum. Evet arkadaşlar, bir de şöyle bir açılabilen bir buldum. Şurası açılmıyor. Polly Pocket'ın evi. Böyle kapanabiliyor. Ve yemekler. Böyle bir tane kirazlı ben kirazlı bir kek. Üstünde de vişne sosu var. Ben öyle diyorum. Burada da havuçlu ya da elmalı bir turta. Burada da bir oturak. Ben bu oturağı çok seviyorum. Böyle minişleriniz oturabiliyor. Şimdi evin kendisinin tadını salım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evimizde böyle. Şunu böyle şurayı çekince yatak böyle oluyor. Yani şöyle şunu yatırıp. Şöyle yatırıyorsun, sonra şuradan düşürüp kaydırağa geliyor. Sonra şurada masamız var. Gösteriyor. Evet, gözükmüyor. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir burada böyle çorba var falan filan. Burada da böyle kedi çıktı, onun oturabileceği yer. Burada da açılıp kapanabilen bir kapımız var. Arkadaşlar burada da bir çalar saatimiz çok güzel. Böyle şuralarda iki tane köşesi. Şurada böyle boş. Şura, şurada P işareti var, görüyorsunuz umarım. Ee, arkadaşlar şimdi bir de benim diğer miniş kenti gibi oldu bu video. Miniş kenti. Evet, şimdi diğer miniş kentime geçtik.
Evet arkadaşlar, diğeri de böyle e, Minişler Luna Park'ta seti. Çok ve şurada mide bulandırıcı bir şey. Burada evet işte. Ben de satalım. Şurada hayat tüneli diyorum ben. Burada bir tane böyle kaymak için şey. Evet arkadaşlar, burada da Zoe'nin evi, odası. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bekleyin, burada söylemeyeyim. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, likelamayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayınız. Sizi seviyorum. Ve e, tanıtım videosunda bundan sonraki video şey olacak demiştim arkadaşlar ama bunu çekmek istedim. Yani bundan sonraki şey olacak. E, soru cevap videosu olacak. O yüzden e, sorunuzu lütfen yorumlara yazın. Sonra e, yarın marın e, bir hafta geçti, ondan sonra yazmayın. Yoksa cevaplayamam. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Bay bay. Bu arada arkadaşlar ben birinci seri bir minişim.